Toprak. Ne oldu Toprak? İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Ya öyle acil çağırınca endişelendim.
Merak etme, bir şeyim yok. Geç otur.
Ne bileyim, dün ben çıkarken Çınar geldi. İçeri girmesin diye uğraştım ama başaramadım tabii.
Ben de aslında seninle bu yüzden görüşmek istedim. Kesin bir şey yapmazsak Çınar hiç vazgeçmeyecek. O yüzden ben bir karar verdim Okan.
Ne gibi?
Bir dava açalım. Çınar'dan hemen boşanmak istiyorum. Bu ne şimdi Çınar? Niye Okan'mışsın gibi yalan söyletiyorsun insanlara?
Buna sen mecbur bırakıyorsun beni. Sen mecbur bırakıyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun Toprak? He? Amacın ne? Bu ne şimdi?
Görmüşsün işte. Boşanma dilekçesi.
Ya boşanma dilekçesi öyle mi? Ama ben boşanmak istemiyorum. Ya Toprak, ben sorunlarımızı çözmek için kafa patlatıyorum. Senin şu yaptığına bak. Ya beni delirtmek mi istiyorsun?
Çınar boşuna uğraşma. Bizim seninle halledecek bir şeyimiz kalmadı. Evliliğimiz bitti. Senin de bunu kabul etmen en kolay çözüm.
<laughs> Toprak, sen bu işi daha önceden yapmadığına emin misin?
Eminim abla yapmadım. Ama başka el işleri yapmışlığım vardır.
Belli, elin çok yatkınmış. Biz bunları satıyoruz biliyor musun?
Sahi mi?
Hı.
Nerede peki?
Benim erkek kardeşimin kapalı çarşıda dükkanı olan bir arkadaşı var. Ona yolluyoruz. İstersen seninkileri de yollarız. 3-5 kuruş bir şey geçer eline.
Olur, çok sevinirim. Gerçi ben bunları sadece meşgale olsun diye yapmıştım.
Olur mu canım? Her emeğin bir karşılığı vardır. İki bilek. Ne, dört elbise arması mı var? Bir de kuş mu vardı, şu mu var? Kolye. Figen abla sende ne vardı? Küçük kolye. Toprak. Hızlı olursan seninkini de bu partiye yetiştiririz.
Geldim abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.